Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mehmet'le birlikte Deagle VS'si yapıyoruz.
Sesi açacağız.
1v1 olacak. O zaman hemen başlayalım Mehmet.
Evet. Tam bizim haksız var burada.
Haksızlık falan bir şey yok Mehmet.
Yani iyi oyunculara karşı.
Bu arada arkadaşlar böyle videoların devam için 150 like.
Evet.
Güzel 150 like geldiğinde sizle birlikte vs atacağım. Mehmet'e de kanalına abone olmayı unutmayın. O da kartı ondan aldık sağ olsun.
Ay kesin.
Mehmetciğim. O zaman şimdi ben Deagle'ımızı alalım.
Bu videoyu normalde kabul etmeyecektim. Yani kendisi bana 1 milyon dolar verdiği için kabul ettim. Yoksa videolara gelmiyorum ben.
<laughs>
Biliyorsunuz gibi. Yani 1 milyon doların asasında gelmiyorum. Kendisi tebrik etti. Ben de geleyim dedim 1 milyon dolar. İyi para.
Bu arada şaka değil. Hayır hayır, telefon değil Mehmet, alan ölüyor. Heh, düzeldi.
<laughs> Ya gece.
<laughs> Gece şu an kışkırtmıyor ve geceyi ben aslında geceye para verdim Mehmet.
Abi.
Gece bu arada bizim kedimiz.
Bilmeyenler varsa yani kedimiz. Yani bir şey.
Gördün mü seni? Gececiğim biraz susar mısın?
Gördüm.
İnternetim gidiyor, bir dakika Mehmet. Vurma. 900 990 ay 999.
Nerede? Videoda görüyoruz.
Of ya. Bir dakika kendi internetimi geçeyim. Düzeldi tamam. Bir dakika, bir dakika daha düzelmedi. 180 50 tamam. Düzeldi.
Böyle besim olur ya.
Tamam internet gidiyor, ne olur.
Bu videoda her şey belli olacak yani. Yani bir şey yok yani.
Kim daha Deagle ve iyi oynuyor mu?
Tabii. Volkan Bey.
Teşekkür ederim. Mehmet çok buz koyuyorsun ya.
Ne yapayım bu?
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Sen daha like atmadın, o zaman hemen at.
Baya vuruyor.
Yok artık, sen daha hala abone olmadın, o zaman hemen at. Git basacağım. Ah. Şu. Burada Mehmet o kadar.
Bu videoda yani bu söz bir şey dedik mi?
Bilemedik ya.
Hayır ya.
Ha.
Hayır. O hiç vuramamışım lan. Vay.
Tam.
Utan.
Arkadaşlar yani ben de pro yani oynayayım pro
İçinde 3 seviye zırh almak yok ya.
Niye? Bana ne?
Vurulmuyor. Az vuruyor. Almak yok. 30 vuruyor.
Tamam. Çok teşekkür Olsun.
2 seviyelik var.
Tamam aldım. Ne, şimdi mi dinliyor bu? Videoda böyle konuşmamışsın.
Şimdi aklıma geldi ama. Ama 3 seviye zırh da gerçekten az vuruyor.
Ha yo, doğru zaten nasıl? Ben. Tamam güzel. Bak. Bak. Abi vurdum en son.
<laughs> Ben Deagle'da hakikaten hiç oynayamıyorum.
Bu ne ya?
Biraz sesi kısabilir misin Mehmet? Video fazla ses gidiyor gibi de. Burada hiç oynayamıyorum. Farkındasınız değil mi arkadaşlar?
Ha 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 oynayamıyorum.
O Mehmet yalan borcumuz mu var? Allah Allah ya. Deagle'da hiç oynayamıyorum ya.
Uzakta iyi oynuyor musun?
Uzakta bir tık iyi oynuyorum. Bir tık.
Tamam hadi yakına girelim biz de.
<laughs> Oğlum niye dedim ki ben bunu ya?
Bak bak sesini verdi yani de geldiğini. Sen bizim ben de uzakta pro gibi oynuyorum. Niye pro değil?
Bu Mehmet pro musun sen?
Ve arkadaşlar şaka diyorum yani iyi oynamıyorum zaten pro değilim. Yani öylesine diyorum şakasına. Bunlar da
Bence proluğu izleyiciler seçer. Kendini seçemezsin.
aynen arkadaşlar yorumlara yazın hangimiz iyi oynuyor. Yani değil mi zaten? Bak ben taktik yaparım. Bam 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 bam. Taktik budur.
Abi.
Niye kaçıyorsun?
Orada Mehmet hiç telefon koyamıyorsun.
Bak çok yağdım ki aldım yani kesin.
Ya. Hiç vuramıyorum abi. Ben Deagle'la çok kötü oynuyorum.
Ya abi sen bak kendisi de arkadaşlar yani yanına gelin.
Yani ben neden Deagle vs istedim? Değişiyoruz mu? Normal silah.
Yok yolmasında da günden geçersin.
Hadi bakayım. Gece bağırma oğlum. Gecenin sesi gelebilir size.
Tamam bir turda da yolmaz silah yaparım.
Tamam. Gece bağırma.
Bir çatımız yok mu zaten?
Niye çıkıyorsun?
45 vuruyor lan.
Bana.
Alışıyorum ha. Ben alışıyorum. Normalde oynamıyorum. Hadi bakalım. Bu arada güzel bir kafa yedim Mehmet.
Hadi bakalım.
Geçmiş olsun.
Bekle bekle.
Şu an 2-2 6'da bitiyor.
2-2.
Çok eğlenceli maç gibi içinde bir his var gerçekten.
Bak yenersem bir tane dedim yap. Ha?
Tamam. Ben yenerim, sen de benimkini yapıyorsun.
Tamam. Tam istedim mi? Video sonu. Da göstereyim. Bak böyle bir şey yaparım ben. Kaybeden İstanbul fotoğrafına evde Mehmet çok para çok iyi oynuyor. Böyle.
Ne şeyin açıklamasına. Tamam.
Tamam.
Hemen bunu da Instagram'dan bakabilirsiniz kim yendi kim yendi.
Yani en kısa. Yani bence kaçırmayın. Yeneceğim için.
Sen Deagle'ı iyi oynayamıyorsun sanırım.
Ha? Yani bu videoda fark ediyorum. Normalde
Değil mi? Bozuk oynuyor oğlum.
ben de bozuk oynuyorum.
Tam kafaya gidiyordu be. Ay bu Mehmet açık verilmez ya. Mehmet çok pusuyorum, farkındasın değil mi?
Pusmasın bu video ne anlamı kaldı? Bir tane vuramıyorsun ya. Abi ya ben
Niye hiçbiri değmiyor bunların?
o ne? Ben ya abi bu çocuk.
Abi elim terliyor, oynayamıyorum ya.
Ya bir şey diyeceğim, şimdi bu videoda fark ettim, niye oynuyorum? Ya ben niye anlamıyorum? Bunu anlamadım. Abi arkadaşlar videoda görüyorsunuz zaten bayağı vuruyorum. Lan tamam bu ne oluyor, vuruyor. Ben işte pusarım. Kardeşlerim.
Pusmak yok abi bu kadar öyle.
Tamam hadi. Hadi amaç verim yani çocuğa. Yoksa arkadaşlar benim biliyorsunuz. Alırım ne amaç bunlar.
Ya gece bir dur ama.
Vay bu yanına hep geliyorum ya ben. Yoksa gelmem. Bak her türlü.
Şimdi buradan gelmem dedi ya, kesin buradan geliyor.
Arkadan
Buradasın. Bu sesin geliyor. Bir dakika Mehmet.
Nerede ya? Ama gece bağırmasından oynayamıyorum ki. Öyle selamun aleyküm. <laughs> Oğlum ben oynayamıyordum. Isındım sanırım şu an. Mehmet. Evet. Alın elini mi Mehmet? İster misin?
Vermem tamam sanki. Bir tane AVM'miz yok mu?
Bomba olsun istersin.
Bir tane AVM'miz yok mu?
Gel. Hadi bir tane AVM'miz var Mehmet. Hadi gel. Aldım ben.
Yok yok alma.
Aldım.
Oho şimdi mi denir bu?
Almadın mı sen?
Tamam hadi. Der AVM'miz yok mu? Tamam bir tane mermimiz var hadi.
Bir tane mermi mi?
Tamam iki olsun. Tamam mermisi bitene kadar. Evet, 8 mermimiz var.
Ama ben iki tane aldım. 16 o zaman.
Yo.
<laughs>
Biz de sayarız. Burada.
Selam Mehmet.
Neyse yok yok yok.
Kendine iyi bak.
AVM yok, haksız yani.
Tamam ben alan eğleniyorum o zaman. Biraz vereyim ya.
Yok abi.
Hadi elemiyorum ya. Bak sinirlendirme. Abim yatıyorum ben.
Bak yani senden fazla hasarım olacak yani. Aramızda az parası. Bak sen vuramıyorsan en son kafalardan kazanırım.
Oğlum bak. Dalga sonra ben de şey dalga gibi bir şey yapıyorsun sanırım. Sonra ölüyorsun.
Bak sen kafada iyi oynuyorsun. Ben
Oha Mehmet sen ne işin var orada?
bak yürüyor ya manyak.
Yürüyorum Mehmet sana.
Tuzağa düşürdüm.
Mehmet!
Hep eğiyorum. Tuzaktır bu yaman.
Lan.
Oy.
Mehmet ya. Abi like atayım.
Atla kine.
At like ama.
Ay ben bunu veremem son el. Ya gerçi azıcık dargınım. Azıcık yaman falan.
Ben şu an senin az önce eli bilerek verdim ben.
Hı.
Ya he he. Vallahi bilerek verdim. O zaman şimdi başlayayım mı?
Taşla.
İstiyor musun? Geçmiş olsun.
Alacağım mısın? Arkadaşlar ben iyi oynuyorum. Tek göreceksiniz biraz sonra kim alıyormuş.
Bak Instagram'a istediğim bir şey yazdırabiliyorsun.
Oo Sertan Bey.
İstediğim şey yazdırabilirim.
Ya, ne yazmayı düşünüyorsun? Videoda söyle bana.
Çok değişik şeyler Mehmet.
Yani bu eli vermeli.
Kendine iyi bak Mehmet. Evet arkadaşlar, şimdi Mehmet'in Instagram'ına geçiyoruz.
Yo, geçmiyoruz.
Hemencik.
Geçmiyoruz. Kapat videoda.
<laughs> Kapanmadı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bye bye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an Mehmet'in Instagram'ındayız. Şuradan profili düzenle derken şuraya bir sansür. Buraya şuraya şey yazacağız. Ne yazalım, ne yazalım? Bunu sizden istiyorum. Ne yazmamı istiyorsanız bana gönderin.